Arkadaşlar devam. Şey. Bugün şuradaki seri devrini bitirebilirim. Arkadaşlar bakın, ben Mega Kumbara'yı açtım, tamam mı? Ya hiçbir şey çıkmadı. Gizemli bile yani. Karakter kostüm hiçbir şey. Ben iki dakika bekleyin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Hmm, hangi savaşçıyla oynasam? Bugün Jack'la oynayacağım arkadaşlar. Bugün Jack'la çok fazla kasmayı düşünüyorum. Hadi oynamaya devam. Arkadaşlar bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın. Yani benim yani yeni başlamıştım. iki üç hafta oluyor galiba YouTuber'lığa başlayalı. Arkadaşlar beni kırmayın. Bir kendimize bizim kanalı on abone yapalım. Arkadaşlar ne olur. O kadar uğraşıyorum bu, bu videoları çekmek için. Zamanımı harcıyorum sizin için. Yani abone de olabilirsiniz. Kanala abone olmayı da unutmayın. Tabii. Ben yani on abone olduğum zaman çok sevinirim. Sizi de sevindirmek için bir video atacağım. Canlı yayın açabilirim. Ama canlı yayın için çok fazla çalışıyoruz. Go! Arkadaşlar hiç bana efsanevi çıkmadı zamana kadar. Fark ettiniz mi? Sadece Brawl Pass'teki şeyi alabildim. Onun videosunu atmıştım. Biliyorsunuz şekerci sahne çıkmıştı. Evet arkadaşlar devam edebiliriz. Go! İşte bu.
Arkadaşlar size bir söyleyeyim mi? Mega aç, aç, açamayabiliriz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni Angelo diye birisi geliyormuş. Brawl Stars'ta yeni iki tane karakter. Bu kredileri biriktirip onları arayacağım. Yani mega açmayacağım. Fark ettiyseniz yeni gelen karakter de var bende. Mika. Mika Koko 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 Koko. Mika Koko Mika Koko Mika Koko. Arkadaşlar şimdi neyle oynasak? Hmm. Bir tur Edgar'la atıyorum. Bu Edgar'la oyna diyenler için. Yani risk atıyorum. Ama zor. Benim kupamı geçebilir yani ben şu maçı kaybedersem. Sizin için risk atıyorum kendime. Oyuna giriyorum. On koyayım. Gol! Bu bir.
This is so lame.
Saplamanın mucidi Tomar yüz otuz bir. On bir altı yüz elli iki oldu. Bakın arkadaşlar, şuradaki kredi bizim için o kadar önemli ki. Brawl Stars C E O'su. Arkadaşlar bakın benim hiç ünvanım yok. Bir dakika. Profil şuraya gelip. Bu yanlış şeymiş. Ünvan nereden takılıyordu? Ha. Bakın hiç. Edgar'ın hiçbir şeyin yok arkadaşlar. Arkadaşlar sizin için hadi bir maç daha atıyorum. O arkadaşım var. Usta Kerem arkadaşım işte. Arkadaşlar bugünkü videomuz şu maçı bitirdikten sonra bitecek.
Back on the grind.
Ne? Arkadaşlar bakım molasına girecekmiş. Acilen maç yapmamız lazım. Bakım molasına giriyor. beş dakika sonra.
Make me.
Hop gol. Arkadaşlar nasıl bakım molasına giriyor? Bunda daha girmemiş, girecek arkadaşlar. beş dakika içinde. Yani bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Yani ya arkadaşlar sizin için bir maç daha yapıyorum. Arkadaşlar maça girilmiyor. Yani bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Bakım molasından sonra e, videoya işte bakım molasından sonra bir tane daha video gelecek. Onu izlemeyi unutmayın. Yani şimdi ne çeksem e, futbol da çekebilirim isterseniz. P U B G de olur. Bugünkü videomuz bu kadar. Hadi görüşürüz.